Hepinize yeniden merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimizde camlarımızı ve duvarlarımızı süsleyebileceğimiz tavşan şeklinde bir duvar süsü yapacağız. Bunun için malzemelerimiz kağıt, makas, renkli kalemler, çizmek için kurşun kalem, bir parça ip ve yapıştırıcı. Ben daha önceden bu şekilde örnek olsun diye sizlere hazırlamıştım birkaç tane. Şimdi bunların anlatımına başlayalım. Tavşanlarımı çizerken geometrik şekillerden yararlanacağım. Yani yuvarlak, üçgen gibi şekillerden. Öncelikle kağıdımın üst kısmında kulakları için bir miktar boşluk bırakıyorum. Daha sonra bir yuvarlak çiziyorum fazla bastırmadan. Bir yuvarlak yaptım. Bu kafasıydı. Şimdi gövdesi için biraz daha büyük bir yuvarlak yapacağız. Duruş olarak tavşanımın e, kolları gövdesine yapışık olacağı için birazcık büyük ve şişman bir yuvarlak çiziyorum. Siz daha farklı pozisyonlarda da yapabilirsiniz. Buradaki örnekler gibi. Evet, bu gövdesi oldu. Şimdi ayaklarına geçiyorum. Ayakları da yine aynı şekilde aşağıya sarkık bir şekilde olacak. Kollarını yerleştiriyorum gövdesinin içine. Kulaklarını ekliyoruz. Kulaklarını çok küçük yapmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kulaklarından asacağız ipe. O yüzden küçük olmaması gerekiyor. Şimdi isterseniz siz kurşun kalemle de yapabilirsiniz bunu. Ya da siyah bir kalemle de yapabiliriz. Gözlerini, burnunu, detayları ekleyeceğim. Yüzünde şaşkın bir ifade olmasını istiyorum ben. O yüzden gözlerini açık şekilde çiziyorum. Kulaklarının içine yine detaylar ekleyebiliriz. Bu çizdiğim gövde kısımlarını da biraz daha belirginleştiriyorum.
Evet, karnına da birazcık detaylar ekledikten sonra renklendirmeye geçiyorum. Ben daha pastel tonlar tercih ettim renklendirmek için. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Evet, renklendirdikten sonra gördüğünüz gibi her yerini boyamadım. Bazı yerlerini sanki tüyleri varmış gibi boşluk bıraktım. Bir de yanına havuç eklemek istedim ben. Siz de ekleyebilirsiniz. Bunu kesiyoruz. Evet, hepsini renklendirdikten sonra ve kestikten sonra ipime silikon yardımıyla yapıştıracağım. Kulaklarını çok hafifçe kıvırıyoruz. Bu şekilde öne doğru kıvırıyorum. Aralarına havuç da yapıştırabiliriz. Havucu yapıştırırken katlamamıza gerek yok. Bu şekilde arkadan yapıştıralım. Çocuklar, etkinliğimizin bitmiş hali bu şekilde. En son asılmış halinde videonun sonuna ekleyeceğim. Lütfen siz de deneyerek bana fotoğraflarını gönderin. Hepinizden bekliyorum. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.